Dur.
Bilemedim, yükselmedim.
Anne sus, ver anne.
Tamam, yeter, yeter.
Vereceğim vereceğim dur.
Verecek ağlıyor.
Gamze önüme çek. Gamze önüme geçme.
Olmaz. Sonra yapalım.
El sallayın. Hadi iyi ki doğdun diye bağır.
Mert, Mert, hadi. Mert.
Onunkine Meryem
Mert, sonra peki.
Ayhan diye.
Çekil Gamze, arkamdan geç. Şuraya geçeyim, geç geç de üflesinler.
Mert, ben sakladım. Aha,
Hadi.
Tamam, sus ağlama, herkes ağlasın. Tamam hadi. Hadi Mert, hadi üfle Mert. Tamam sen benden gel.
Hadi iyi ki doğdun deyince üfleyin.
Geç yüzünü. Senin nefes çok fazla seni söndürür.
Hadi hadi mumlar pastaya eridi.
Gel buraya. Hadi gel hadi hadi bizim size.
Ya hayır ya.
Bir, iki, üç hadi. Hadi.
Dur ay.
Hadi aç aç iyi. Ayhan buraya sor.
Üfleyince çekil. Hadi iyi ki doğdun diye bağırın çocuğa. İyi ki doğdun Ayhan. İyi ki doğdun Ayhan. Alkışlayın. Bravo. Happy birthday to you. Nasılsın Ayhan, iyi misin?
İyiyim bak.
El salla, kapatıyorum.